Diyor. Ondan sonra gidiyor, yok diyor. Ondan sonra geliyor kanser içinden çıkartıyor. Sen hani beni kanser yapacaktın? Yok yapmayacak. Seni sevmiyorum. Ben gideceğim senin teyzenin aklını kanser yapacağım. Yani ya niye yapıyorsun onu? Ben onu çok seviyorum. O da gidiyor ondan sonra. Ya git. Lan nereye gidiyorsun? Defol yalan. Geldim hadi kanser yap beni. Git. Lan gelsene buraya. Ya senin benimle ne işin var? Allah'ın belası. Hadi gel gel beni kanser yap. Giriyor. Gel kardeş gel. Gel. Görürsün değil mi benim halimi? Sen ne biçim bir hayvanın tekisin? Niye beni kanser yapmadın ya? Bir saattir beni kanser yap, kanser yap diye sinir ettin lan. Adımın asılını buldum ha. Gel lan. Gel. Kanser yap. İçime gir. Şu sinir stresimi at önden. At. Ben atacağım. Girdim. Sinir sisteminde bir tane bir şey var. Sümük gibi bir şey. Yani sümük sistemi be. Gel o sümüğü de çıkar ağzından. Giriyor içinden çıkartıyor. Baktım ki sümük kocaman bir tane. Duvar ev kadar bir şey işte. Zor çıktı ağzından. Ne bileyim. Ne? Evet. Ondan sonra bak bu sülük. Sülük demek senin ağzın çok güzel işliyor ha. Ne güzelmiş lan. Bir tane koydum var ya yere sülük gibi yapıştı. Zaten sümüksün de. Ya gel. Seni çok sevdim ben sümük. Gel gel ağzıma. Sinir sistemlerini bozmak istiyorum ve seni sinir etmek istiyorum onun için. Kaza dedi. Hayır benim arkadaşıma bir şey yapamazsın. Sen sümük, sen sümüksün ve seni yerim, ederim. Nasıl hayatına girer. Bah!